Herkese merhaba arkadaşlar. Gerçek Kriptocu kanalının bu videosunda Solstarter'in ilk ön satışı Kaizen Finance'a başvuru yapacağız. Kaizen Finance adil bir whitelist olacağını söylüyor. Hemen öyle atlamanıza, şey yapmanıza gerek yok. yirmi dört Kasım'a kadar whitelist açık kalacak. Evet, whitelist dünden beri aktif. Şimdi hep beraber katılım sağlayacağız. Öncelikle Kaizen Finance hakkında bir bilgi vereyim. Kaizen Finance kodsuz bir şekilde token yaratmanızı ve onu yönetmenizi sağlıyor. Yani öyle bir platform olmayı amaçlıyor. O zaman hadi başlayalım. İlk önce size verdiğim linke tıklayıp bu sayfaya geliyorsunuz. Bu sayfaya geldikten sonra burada I D O gereksinimleri falan var. Hemen continue deyip yapmaya başlayacağız. Hyper I D hesabı kurmamız lazım. Continue diyeceğiz. Hyper I D hesabı kuracağız beraber. Evet, sign in ve create account var. Hesap oluşturmak istediğimiz için create account diyoruz. Ardından sol üstte mail adresinizi yazıyorsunuz. Aşağıya şifrenizi ve tekrar şifrenizi yazıyorsunuz. Ben robot değilim diyorsunuz. Ardından create account diyoruz. Hesap oluştur dedikten sonra mail adresimize bir kod geliyor. Hemen mail adresimizi kontrol ediyoruz ve o kodu yazıyoruz. Ben de hemen yazıyorum. Evet, kodu yazdım. Ardından confirm diyorum, onaylıyorum. Tekrar bir izin istiyor. Allow diyoruz. Yani izin ver diyoruz. K Y C yapmamız istenecek. Şimdi arkadaşlar, e, Kaizen Finance'ın Twitter, Telegram, Solstarter'in Twitter ve Telegram adreslerini takip etmeniz gerekiyor. Siz bunları yapın. Her birine gelip tıklayın. Ben yaptım. Continue diyorum. Evet, Twitter adresini takip ettin mi diyor. Solstarter ve Kaizen'in. Evet diyorum. Allow diyorum. Sign in diyorum. Ve tekrar allow diyorum. İzin ver diyorum. Kontrol ediyor. Success, başarılı diyor. Şimdi Telegram için de aynısını yapacağız. Allow diyoruz tekrardan. Yani izin ver. Telegram ile oturum aç diyorsunuz. Ve Telegram adresinizi yazıyorsunuz. Tabii onları o iki hesabı takip ettikten sonra. Tekrardan allow diyorsunuz giriş yaptıktan sonra. Evet, kontrol ediyor takip etmiş miyim diye. Başarılı. Telegram görevini de hallettik. Şimdi eğer bize çıkarsa alım yapacağımız Solana cüzdan adresini buraya yapıştırıyoruz. Hemen ben Phantom'a giriş yapıyorum.
Kopyaladım. Geliyorum, Solana Wallet Address dediği yere yapıştırıyorum and submit diyorum. Evet, submit dedikten sonra bu ülkelerde yasak olduğunu belirtiyor. Tabii biz Türkiye'deyiz. Herhangi bir yasak yok. Continue diyoruz. Evet, K Y C istenecek. K Y C'ye başlamamız isteniyor. Start K Y C diyerek kimlik doğrulama sayfasına ilerliyoruz. Onaylıyoruz. Next diyoruz tekrardan. Adımızı, soyadımızı ve doğum tarihimizi yazmamız gerekiyor. Buraya ad, soyad ve doğum tarihini yazıyoruz ve next diyoruz. İkinci olarak bizden kimlik belgesi istiyor. Yukarıdan Türkiye'yi seçtik. Aşağıdan da I D kartı seçin. Yani kimlik ile doğrulama yapmak istiyorsanız. İsterseniz pasaport da kullanabilirsiniz. Aşağıda eğer bilgisayarınızda varsa upload diyerek yükleyebilirsiniz. İlk önce ön yüzünü, sonra arka yüzünü. Dilerseniz de telefonunuzdan devam edebilirsiniz. Daha güzel olur, daha net olur. Örneğin tıkladım. Telefondan devam etmek için yukarıdan copy link diyebilirsiniz. Yani o linki kopyalayabilirsiniz. Dilerseniz de direkt Q R kodunu okutarak o web sitesine ilerleyebilirsiniz, doğrulamaya devam etmek için. Ben bilgisayardan devam ediyorum. Şimdi adres bilgimizi istiyor. Yukarıdan Türkiye'yi seçtik. Aşağıya ilçenizi, oturduğunuz ilçeyi yazıyorsunuz. Ardından city diyor. Şehrinizi yazıyorsunuz. Ardından adresinizi yazıyorsunuz. Posta kodunu yazıyorsunuz. Ve aşağı iniyorsunuz. Bir belge yüklemeniz lazım aşağı indiğinizde. Ekran görüntülerini, e, mobil telefon faturalarını, e, medikal faturaları kabul etmiyorlarmış. Siz E-Devlet üzerinden, e, ikametgahınızı yükleyebilirsiniz. Onu kabul ediyorlarmış indirdikten sonra. Onu da yaptıktan sonra geçiyoruz bir sonraki adıma, telefon numarası doğrulama. Buraya gelip telefon numaranızı yazıyorsunuz. Ardından Send Verification Code diyorsunuz. Bir kod gönderiyor. Sonra gelip o kodu buraya yazıyoruz. Evet, well done diyor. Aferin diyor. Şimdi next diyoruz. Ve son bir adım kaldı. Selfie. Canlı bir selfie isteyecek. I'm ready dedikten sonra o adımı da rahatlıkla yapabilirsiniz. Bu adımları yaptıktan sonra dilerseniz değiştirebilirsiniz hatalı girdiğiniz şeyleri review kısmından. Ama değiştirmek istemiyorsanız next diyebilirsiniz.
Teşekkürler diyor. Biz inceliyoruz, kontrol ediyoruz diyor. İnceleme tamamlandıktan sonra bir mesaj alacağız. Şu an pending'de, yani bekleniyor da. Kimlik doğrulamanız onaylandı diye bir mesaj gelecek. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, aklınıza takılan bir şey varsa yorum yazmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere, sağlıcakla kalın.